Bugün Dünya Birleşmiş Milletler Günü'ymüş. Evet, bizim açımızdan ne ifade eder bu? Aslında dünyanın globalleşmesi büyük bir genel olaraktan insanların artık dünya genelinde dünya vatandaşı olmaları hasebiyle herkes bir yerlere gitmeye gelmeye başlamıştır. Bu beraberinde gıda intoleransını beraberinde getirmektedir. Kişilerin iklimsel farklılıklar yaşayaraktan bedenleri üzerinde olumsuz tesirler oluşturmaktadır. Bugün insanlar artık bir köyden başka köye değil, bir ülkeden başka ülkeye, bir kıtadan başka kıtalara giderekten çalışmak, okumak, yaşamak zorunda kalmaktadırlar. İşte bu kişilerde çok ciddi bir şekilde kronik enflamatuar hastalıklara zemin hazırlanabileceği gibi bu kişilerin hastalıkların da kötüleşmesine sebep olmaktadır. Onun için lütfen o kıtalar arası, ülkeler arası dolaşan kişilere sesleniyorum. Lütfen hem soğuk açısından hem de bedeninize giren besinler açısından lütfen farkında olun. Çünkü bunlar size uzun vadede hastalık olaraktan karşınıza çıkabilmektedir.